Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu istatistiksel araştırma süreci olacak. Konu anlatımı çözeceğim. Testimiz ise 9. sınıf matematik ders kitabımızın arkadaşlar 2. kitap 165. sayfasında yer alan 4. sıra sizde testi olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu testleri kitaba ait tamamını çözüyorum ve buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerinde arkadaşlar bütün kitaba ait testleri bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatımlar, sınıf içi ölçme etkinlikleri, bunları da bulmanız mümkündür. 2024-2025 için yeni müfredat, matematik, fizik, bu notları okumanı tavsiye ederim. Ayrıca kanalımda şimdilik var olan oynatma listelerinden bazıları da bunlardır arkadaşlar, işinize yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Dörder kişilik gruplarla yapın denmiş. Hani grup çalışmasında daha güzel neticeler alırız diye arkadaşlar. A şıkkını okuyalım. Diyor ki elektrik enerjisi üretiminde dengeli bir yapı sağlamak amacıyla yenilenebilir enerji kaynakları payının ve kaynak çeşitliliğinin artırılması büyük önem taşımaktadır. Nedir arkadaşlar? Mesela güneş panelleri var değil mi? Güneş enerjisi, rüzgar türbinleri var gibi vesaire vesaire. Yenilenebilir enerjiler. Bu kapsamda Türkiye Yüzyılı projelerinden biri yenilenebilir enerji kaynak alanları, yani kısaca YK yatırım modeliyle Türkiye hem kaynak bakımından hem de teknolojinin yerleştirilmesi konusunda önemli bir adım atmıştır. Evet arkadaşlar, yakından takip ediyoruz. Teknolojik gelişmeleri takip eden arkadaşlar bilir. Gayet güzel çalışmalar oldu ki bakın yapılan yatırımlar sayesinde Türkiye 2001 yılı, 2021 yıl sonu verilerine göre yenilenebilir enerjide kurulu güç bakımından Avrupa'da 5, dünyada 12. sıraya yükselmiştir. Buradan bir alkış sesi geliyor gibi. Değil mi? Gayet güzel yani. Dersin ki ya Türkiye'yi yeterli yatırım yok. Bakar mısın? Diyor Avrupa'da 5, dünyada 12. sıradayız. Gayet güzel. Diyor ki arkadaşlar, yenilenebilir enerji kaynakları bağlamı doğrultusunda, bağlamı biliyoruz artık. Tek nicel değişkenli veri toplamayı gerektiren birer adet betimleyen ve karşılaştıran istatistiksel araştırma sorusu yazınız. Sevgili arkadaşlar, benim daha önceden soruyu videoyu açmadan önce yaptığım çalışmamda benim verim şöyle oldu. Siz tabii değişik değişik sorular da sorabilirsiniz. Benim aklımdan geçen şu oldu. 2021'de yaptık madem, diyeyim ki ben 2024 verilerine göre Şu an çünkü 2025'te çekiyorum bu videoyu. 2024 verileri vardır. Dünya genelinde ülkelerin yenilenebilir enerji kurulu güçleri ne kadardır? Güzel değil mi? Bakın betimleyen bir soru arkadaşlar. Betimleyen. Peki karşılaştırma sorusu ne olabilir arkadaşlar? Karşılaştıran istatistiksel araştırma sorusu da Türkiye'nin yenilenebilir enerji kurulu gücü dünya ortalamalarının üstünde midir? Buyur sana. Değil mi? Burada da bir kıyaslama yapacağız. Yani dünya ortalamasının neresinde? Üstünde mi altında mı? Hani dünya ortalaması muhtemelen de üzerindeyiz. 12. sıraya kadar yükseldiysek ya da gelişmiş ülkeler seviyesinde neredeyiz? Bunu değerlendirebiliriz. Güzel, fena değil değil mi arkadaşlar? Güzel. Benim yaptığım şey bu. Buradan arkadaşlar sizi kare kodla şeye gönderiyor. Aha, nereye gönderiyor? Tabii onu şey yapmayın. Şimdi burada oraya gönderdi. Gönderdiği yer, ben giremiyorum tabii buraya. Muhtemelen şurası. Çünkü arkadaşlar neden? Bakın bizim bir takım ölçütlerimiz vardı değil mi? Ne ölçütleri bunlar arkadaşlar? İstatistiksel soru oluşturma ölçütleri. Bunu bir önceki üçüncü sıra sizde de uzun uzun konuştuk. Mesela amacı net mi? Evet, bu oluşturduğumuz soruların amacı net. Araştırmaya değer mi? Hay hay, tabii ki araştırmaya değer. İlgilenilen grup, bakın ilgilenilen grup tüm dünyadaki ülkeler, değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. Değişken açık şekilde görülüyor mu? Evet görülüyor. Değişkenimizde kurulu güç, enerji kurulu güçleri değil mi arkadaşlar? Yenilebilir enerji kurulucu güçleri. Evet. Değişkenimiz de açık. Veri toplanarak cevaplanabiliyor mu? Evet. Bu verileri toplayabiliriz. Değişebilirliği yansıtabilir mi arkadaşlar? Yansıtır. Nasıl yansıtır arkadaşlar? Müdahale, ölçüm, ölçümden olabilir. Doğal ortamlardan kaynaklı olabilir değil mi? Doğal ortamlar. Güneş enerjisi değil mi arkadaşlar? Kimi yerler çok güneş alır, kimi yerler almayabilir. Odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan vermelidir. Verir arkadaşlar. Her ülkenin böyle verileri paylaşılıyor zaten değil mi? Bunlardan toplanıyor. Peki nicel veri toplamaya uygun olmalıdır. Evet arkadaşlar, elde edeceğimiz veriler zaten nicel veriler değil mi? Belli başlı ölçülmüş değerler yani. Güzel, bu 8'ine de tik attığımıza göre sorularımız gayet makul ve mantıklı. Peki B şıkkı ne demiş bir bakalım sevgili arkadaşlar. İlgi duyduğunuz, merak ettiğiniz nicel veri toplamayı gerektiren bir gerçek yaşam durumu belirleyiniz. Belirlediğiniz bağlamda tek nicel değişkenli veri toplamayı gerektiren birer adet betimleyen Ve karşılaştıran. Arkadaşlar biliyorsunuz soru iki çeşit oluyor. Bir betimleyen sorularımız olabiliyor ya da karşılaştıran istatistiksel araştırma sorusu yazınız. Sevgili arkadaşlar düşünün, benim ilk aklıma gelen işte sağlıklı beslenme olsun, sağlıklı yaşam olsun, beslenme olabilir ana başlık değil mi? Gerçek yaşam durumu. Bu bağlamda da arkadaşlar bağlamı sağlıklı beslenme olabilir. Şimdi buradan da hareketle hep okulumuz okulumuz diyoruz. Hadi bakalım. Okulumuzdaki, şimdi betimleyen soru şöyle olsun. Öğrencilerin, okulumuzdaki öğrencilerin kütleleri, ağırlıkları da diyebilirsin. Halk ağzı sorun değil. Kilogram cinsinden nasıl bir eğilim göstermektedir? Ha, gel bakalım. Sağlıklı beslenip beslenmediğimizi bu kilo şeylerinden bir görelim değil mi sevgili arkadaşım? Nasıl bir eğilim gösteriyor acaba? Ha, şimdi buradan bu bizim betimleyen sorumuz olsun. Peki karşılaştırma sorumuz ne olsun sevgili arkadaşlar? Şimdi kilolardan, tamam kiloları öğrendik, ağırlıklarımızı öğrendik. Bunu niye öğrenmek istedik arkadaşlar? Yine çağımızın tehlikelerinden biri, özellikle ülkemizde arkadaşlar, ülkemizde gizli gizli, sinsi sinsi büyüyen bir sorun bu. Aman buna dikkat ediniz. Obezite sorunu arkadaşlar. Obezite sorunu okulumuzdaki kız öğrenciler için mi yoksa erkek öğrenciler için mi bir tehdit unsurudur da diyebiliriz. Bir problem olarak görünüyor. Ha bak burada bir kıyaslama yapabiliriz. Bir karşılaştırma yapabiliriz değil mi? Aşırı kilo ya da obezite sorunlarımız hangisine olur? Hatta şeyi hatırla, algoritma ve bilişim konusunda da böyle bir algoritma da yazmıştık değil mi arkadaşlar? Vücut kitle indeksi vardı değil mi? Bak bu yavaş yavaş onlara biraz dikkat etmek lazım. Eğer sen de abur cubur besleniyorsan, ki ben görüyorum, bisikletimle ben sahilde çok dolaşıyorum. Abur cuburlar alınıyor. Bir de o kötü gazlı içecekler alınıyor arkadaşlar. Sağlığa zararlı. Ben hiç içmem onlardan. <laughs> Çok da sağlıklıyımdır. Bak bisiklete biniyorum diyorum. Spor yapıyorum. O tür abur cuburları yiyeceğiz arkadaşlar. Spor yapın. Güzel beslenin. Sağlıklı beslenin. Annenizin yaptığı yemekler candır. Ben size buradan söyleyeyim. Anne yemeği gibisi yoktur. Her çocuk için de en güzel yemek anne yemeğidir. Bu videomu izlerken annenize de dinletin, babanıza da dinletin. Bana hak vereceklerdir. Tamam, güzel. Evet, kamu spotuyla da bitirdik. Evet sevgili arkadaşlar, küçük hatırlatmalarımı yapıyorum. Söylediğim üzere buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerini de koydum zaten. Şurada görmüş olduğun oynatma listeleri, bu notları oku. Ayrıca buradakileri de bulabilirsiniz kanalımda. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.